Arkadaşlar. <laughs> Hepinize iyi akşamlar. Saatlerdir belki burada bekliyorsunuz. Az önce görüşmeler olmaktaydı. <laughs> Sesim duyuluyor mu? Dublör mü çağırmadım kusura bakmayın. Ben ee, yaklaşık iki haftadır herkes gibi evinde oturanlar olsun, gezi parkında olanlar olsun, herkes gibi çok üzgünüm. Maalesef Türkiye'miz bunu hak etmiyor demekten başka bir şey söyleyemiyorum. Sanırım bize nazar değdi.